Merhaba. Bir kez daha işe gitmek için yola çıktım. Bugün hava kapalı. Muhtemelen yağmur yağacak. Merhaba. He kızım? Niye korkuyorsun sen? Umarım yağmur yağar. Yağışlı bir günü yaşarız. <laughs> Hey! Kurak bir yazın ardından bu yağışlara ihtiyacımız var. Bu kışın bol bol yağışlı geçmesini umut ediyorum. Aksi takdirde ciddi sorunlarla karşılaşacağız. Yağışların olması beraberinde sel getiriyor. Felaketler de getirebiliyor. Ama yağış olmayınca da kuraklık var. O daha büyük bir sorun. Şimdi bir yağışın olabilmesi için ormana ihtiyacımız var. İki, sel olmaması için ormana ihtiyacımız var. Yani bizim her koşulda ormana ihtiyacımız var. Ve sıradan bir ormandan bahsetmiyorum. Yani sadece bir bölgenin ağaçlandırılması değil, bu ağaç çeşitliliğinde bol olması gerekiyor. İklime ve bölgeye uygun ağaçlar olmalı ve bunların da çeşitli olması gerekiyor. Hatırladığım kadarıyla Almanya'da en büyük yakınma konularından biri Alman ormanlarının eskisi kadar biyolojik çeşitliliği barındırmaması yönündeydi. Ağaç çeşitlerinin az olması yönündeydi. Benzeri bir duyarlılığın bizde de gelişmesi gerekiyor. Fakat şu ana kadar bunu görebilmiş, bunu gözleyebilmiş değilim. Tam tersine bir gelişme söz konusu. Böyle olunca sıkıntı giderek büyüyor. Aşılır mı bu problem? Elbette. Ama her zaman derler, balık baştan kokar. Yukarıdan aşağı bir tedbir kararı alınması gerekiyor. Ve bunun bilincinde yayılması gerekiyor. Ağaç yoksa hayat yok. Orman yoksa hayat yok. Orman yoksa yağmur yok. O sene bunu iyice anlamış olmamız gerekirdi. Bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.